Merhaba arkadaşlar, scvoltaj kanalıma hoş geldiniz. 3 fazla asenkron motorumuzu sensörler ile stop ve start moduna geçiş yapacağız. Start ve stop yapabilmek için öncelikle sensörümüzün beslemesi için 24 volt güç kaynağı, sistemde kaçak akımda herhangi bir tehlike anında korunmak için kaçak akım rölesi, kumanda sigortamız, motor koruma kontaktörümüz, motorumuzun çalışabilmesi için kontaktör, motor klemensimiz, 2 adet sensör ve sensörler için sensörlerin kumanda rölesi için 2 adet röle kullandık burada arkadaşlar. Öncelikle ben kendim güç ve kumanda kısmını oluşturdum. Kaçak akım rölesi, kaçak akım rölesinin çıkışından motor korumama gittim. RST'mi. Motor korumamın çıkışından kontaktörümü, kontaktörümden de motora bağlantımı yaptım. Bu şekilde güç kısmını oluşturmuş oldum. Tekrar kaçak akımın çıkışından kontaktörüm 220 olduğu için kumanda sigortası koydum buraya. Kumanda sigortamın çıkışından motor korumamın 13-14'üne, motor korumamın çıkışından stop rölesinin NC uçlarına bağladım. Stop rölesinin NC çıkışından start rölesinin NO girişine geldim. Start rölesinin NO çıkışından ana kontaktörümü A1 bağlantısına giriş yaptım. Sistemi mühürleme yapabilmek için ve start verdiğim anda sürekli çalışabilmesi için mühürleme devresi yaptım burada. Onu da ana kontaktörümün NO kontaktörünü kullanarak mühürleme devresi oluşturdum. Ve start ve stop sensörlerim için artı eksi bağlantılarımı yaptım. Stop sensörüm çıkışından start rölesini çektirdim. Start sensörümün çıkışından start rölesini çektirdim. Yani kısaca kumanda sistemini anlatacak olursak, start rölesi enerjilendiği andan itibaren start rölesi çekeceğinden buradaki enerjim benim buradan geçerek stop rölesinden de geçerek start rölesi enerjilendiği için A1 ana kontaktörümü çektirerek sistem start'a geçecektir. Ve buradan tekrar kendi üzerinden bir mühürleme yaparak sistemi sürekli startta bırakacaktır. Ta ki stop sensörüne enerji gelinceye kadar. Stop sensörüne enerji verdiğimiz andan itibaren stop rölesi çekerek aradaki enerji koparacağından, mühürleme iptal olacağından sistem stop'a geçecektir. Ben burada demin size bahsettiğim gibi kaçak akımın çıkışından motor korumamı, motor korumamın çıkışından kontaktörümü, kontaktörümün çıkışından ise motora bağlantımı yaptım. Ve 3 tane de motor sinyal lambası koydum.
Kumanda sigortamından da 13-14'ünden çıkış yaparak stop rölesine geldim. Stop rölesinden çıkış yaparak start rölesine geldim. Start rölesinden de ana kontaktörüm A1'e geldim. Ana kontaktörümün açık kontaklarından da mühürleme yapabilmek için start rölesinin uçlarına giriş yaptım. Şimdi sistem benim şu anda enerjili. Bu benim stop rölem. Burası da start rölem. Stop rölem. Şu anda sistem stopta olduğu için motorum çalışmayacaktır. Start verdim. Start verdiğim için de çalışmadı. Şu anki sadece ben sensörlerimin güç kaynağına enerjisini verdiğim için sadece start ve stop olarak rölelerim çekiyor. Güç kısmının enerjisini ver. Şu anda güç kısmının enerjisini veriyorum. Fişimizi takalım yerine. Şimdi start verdiğim andan itibaren motorum çalışacaktır. Tekrar start versem de herhangi bir şey olmayacaktır. Stop'u veriyorum. Tekrar start veriyorum. Ta ki motorum ya da işte sistemim, mekanizmam stop sensörünü görünceye kadar motorum çalışacaktır. Stop sensörünü verdim. Tekrar start verdim. Tekrar stop verdim. Tekrar start veriyorum. Tekrar start veriyorum. Herhangi bir şey olmaz. Çünkü motorum çalışıyor. Mühürleme devrim aktif olduğu için. Tekrar stop veriyorum. Tekrar stop veriyorum. Herhangi bir şey olmadı. Tekrar start veriyorum. Stop verdim. Arkadaşlar, güç ve kumanda bağlantısını burada gösterdiğim gibi yapmaktayım. Eğer kafanıza takılan bir şey olursa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğeni atmayı unutmayınız. Sizlere de iyi çalışmalar diliyorum.